Sevgili seyirciler, Türkiye'de mali şeffaflık, finansal şeffaflık dönemi başladı. Kişilerin borçlarına sadık olup olmadıklarını gösteren risk raporu artık her tür alacak verecek ilişkisinde kullanılabilecek. Yani ev sahipleri evini kiralamak isteyenlere kredi kartı ya da banka kredisi borçlarını ödedin mi belge getir diyebilecek. Kredi Kayıt Bürosu Genel Müdürü Kasım AKDENİZ konuğumuz sevgili seyirciler. İşte bu sürecin nasıl yaşandığını aktaracak bize. Efendim Sayın AKDENİZ, öncelikle bu düzenlemenin ana unsurları nelerdir? Bunu bir bize aktarabilir misiniz?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Net olarak ifade etmek gerekirse Kredi Kayıt Bürosu 1999'dan bu yana bankalar arasında bilgi paylaşımı sağlayan bir şirket. Dolayısıyla bankaların kendi risklerini yönetmeleri konusunda bu süre içerisinde önemli bir katma değer yarattı ve kredi kartı ve bireysel kredi hacimleri bu seviyelere ulaşabildi. Biz KKB olarak bankacılık sektöründe yarattığımız bu katma değeri banka dışı sektörlere de yayıp tüccarın, sanayicinin kendi riskini daha etkin yönetebilmeleri amacıyla bir takım ürünler geliştirmeyi arzu ettik. Bunun ilk adımını çek raporuyla, ikinci adımını da risk raporuyla attık.
Evet, şimdi bu raporda yer alan bilgiler, daha doğrusu yer alan verilere göre artık her türlü mali işlemde mali geçmişimizi muhataplar isteyebilecek ya da biz muhataplarımızdan isteyebileceğiz. Yanlış anlamadım değil mi? Anlamıyoruz değil mi bu kısmını?
Çok doğru anlamışsınız. Biz bu çek raporu ve risk raporuyla kişilerin kendi kredibilitelerini iş yaptıkları kişilere ifade edebilecekleri ürünler geliştirdik. Bu ihtiyaç somut olarak çek yasasının değişmesiyle ortaya çıktı. Biliyorsunuz keşireciler üzerindeki hapis cezası kaldırıldıktan sonra çek kabul edenlerin keşirecilerin geçmiş çek bilgilerini görmeleri çok önemli hale geldi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz de çek raporu sunum sistemini yaratarak Nisan 2012'de kişilerin kendi çek raporlarını alıp vadeli mal satın almak istedikleri kişilere kendilerini ifade edebilecekleri bir rapor yarattık. Daha sonra kişilerin bankadaki kredi bilgilerini içeren risk raporunu da yaratarak bunun kapsamını genişlettik. Kredibilitelerini daha etkin bir şekilde ortaya koymaları amacıyla. Bizim buradaki hedefimiz mali disiplin içindeki kişilerin sistemin avantajlarından daha hızlı ve daha ucuz bir şekilde yararlanmaları, kendi kredibilitelerini karşı tarafa daha net bir şekilde ifade ederek.
Evet. Sayın AKDENİZ, bir şey soracağım. Yani daha pratik anlatabilir misiniz? Ben bir ev kiralamak istiyorum. Ev sahibine gittim. Ev sahibi bana şu mali geçmişini bir görelim senin dedi. Ne yapacağım? Nereye başvuracağım? Bankaya mı gideceğim? Sizin kurumunuza mı geleceğim? Nasıl bir süreç işleyecek burada?
Çok kolay. Risk raporunu kişiler bulundukları yerdeki en yakın banka şubesinden alabilir. Bu kendi çalıştıkları banka olması gerekmiyor.
Hı hı.
En yakın banka şubesinden gidip risk raporunu isteyebilirler. O banka şubesi KKB sistemlerine bağlanarak birkaç dakika içerisinde risk raporunu üretip imzalayıp kendisine verebilir. Herhangi bir bankadan alınan bu risk raporu kişinin tüm bankalardaki kredi bilgilerini içeriyor olacak.
Peki tam da bu noktada eğer kalkıp birisi ya bunlar benim özel bilgilerim, özel hayatım, bana ait bilgiler ve geçmişe ilişkin rakamlar bunlar. Ne geleceği etkiler ne de ben bu kişisel bilgilerin paylaşılmasını istemiyorum deyip bu konuyla ilgili bir hukuki girişim başlatırsa mesela bu konudaki durduğunuz nokta nedir?
İşin bu tarafı son derece önemli çünkü bunlar kişisel bilgiler.
Evet.
Bu nedenle bir kişinin kendi onayı olmadan, kendi isteği olmadan bu bilgilerin başka biriyle paylaşılması imkansız. Dolayısıyla ev kiralama örneği verdiniz. Evini kiralayacak olan ev sahibi gidip bankadan kiracının bilgilerini isteyemez. Bunu ancak kiracının kendisinden isteyebilir. Kiracı da gidip banka şubesinden alır. Eğer vermek istiyorsa ev sahibine verir ya da sadece gösterir. Dolayısıyla basında da zaman zaman haberler çıkıyor, yanlış anlamaya müsait. 25 milyon kişinin bilgisinin kamuoyuna açılması söz konusu değil. Bir kişi kendi bilgilerini başka birine vermek isterse eğer gider banka şubesinden bu risk raporunu alır ve kendi inisiyatifiyle, kendi isteğiyle, kendi onayıyla bu raporu verir. Dolayısıyla bilgilerin başkaları tarafından benim inisiyatifim dışında görülecek kaygısı çok doğru bir kaygı değil.
Peki Sayın Akdeniz, diyelim ki bu konuyla ilgili olarak yani şöyle bir durum çıktı ortaya. Geçmişte mali durumu çok iyi değil. Risk raporunda bu görünüyor. Ve bu çerçevede ama bugün öyle bir durum yok. Bugün gayet iyi durumda ya da önümüzdeki dönemde iyi durumda olacak birisinden bahsediyoruz. Geçmiş bilgiler nedeniyle bir ekonomik kayıp söz konusu olur ise yapılacak bir anlaşma yapılamaz vesaire gibi. Bu mesela tazminat yolunu açar mı? Böyle bir endişeniz var mı?
Geçmiş bilgilerini karşı tarafa göstermek istemiyorsa bu raporu doğal olarak kendisi vermez. Yani kendi inisiyatifi dışında gelişecek bir süreç olmadığı için biz bu tür bir olumsuzluğun ortaya çıkacağını düşünmüyoruz açıkçası. Ayrıca geçmişte yaşayıp da şu anda herhangi bir şekilde problem yaşamıyorsa rapor bunu gösteriyor olacak zaten.
Peki çok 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 teşekkür ediyoruz Sayın Akdeniz vermiş olduğunuz bilgilere.
Çünkü
İlginç bir dönem başlıyor gündelik hayatımızda da, bakalım nasıl bir etkisi olacak risk raporunun mali şeffaflık döneminin Türkiye'deki mali işlemlere her gün gerçekleştirdiğimiz işlemlere.